Herkese merhaba. Bugün sizlerle oldukça derin, katman katman açılması gereken bir metni Aşq Bağlanmaktır adlı şiiri konuşacağız. Bu şiir hepimizin bildiği aşk kelimesini alıyor ve onu bambaşka bir seviyeye, varoluşsal bir düzleme taşıyor. Haydi bu şiirin derinliklerine birlikte inelim, bakalım bize neler anlatıyor. Şiir öyle bir yerden başlıyor ki, aşk Besmele'nin B'si. İlk anda insan bir durup soruyor kendi kendine. Ne demek bu şimdi? Yani aşkla kutsal bir metnin ilk harfi arasında nasıl bir bağ olabilir ki? İşte bu soru aslında şiirin bütün felsefesini çözmemiz için bize verilen bir anahtar gibi. Şimdi tasavvufta o B harfinin altındaki o küçücük nokta var ya, o aslında hiç de sıradan bir işaret değil. Bütün evrenin başlangıç anı, her şeyin ondan fışkırdığı o ilk kıvılcım, o ilk büyük patlama olarak görülüyor. Yani şair ne yapmış oluyor? Daha ilk dizeden bam diye aşkı alıp varoluşun tam merkezine, her şeyin başladığı o noktaya koyuyor. İnanılmaz bir başlangıç değil mi?
İşte tam da bu başlangıç noktasından hareketle şiirin ilk ana temasını görmeye başlıyoruz. Aşk. En temelde bir bağlanma, bir bağlantı kurma eylemi. Peki şair bu bağlantıyı kelimelerle nasıl örmüş? Gelin bakalım.
O B harfi bize ilk olarak bağ kavramını çağrıştırıyor. Çok mantıklı, öyle değil mi? Aşk dediğimiz şey en temelinde nedir ki? Bir bağ kurmaktır. İki insan arasında, insanın doğayla kurduğu o bağda, hatta insanın yaradanla kurduğu o görünmez ama asla kopmayan bağda, hepsinin özünde bu var. Ve kurulan her bağ aslında yeni bir başlangıç demek değil midir? Tıpkı o ilk nokta gibi. Aşk, yeni bir hayatın fitilini ateşler, yepyeni bir düşünceyi doğurur, yepyeni bir varoluşun kapısını aralar.
Ama işin ilginç yanı şu ki, şaire göre aşk sadece başlangıçlarla ilgili değil, aynı zamanda bitişlerle de doğrudan alakalı. Yani hayat döngüsündeki bir son aslında bir yok oluş değil. O aşkla kurulan bağın sadece form değiştirmesi, başka bir şeye dönüşmesi. Şimdi gelin bu döngü meselesine biraz daha yakından bakalım. Şiir, aşkı bu evrensel yaşam ve ölüm döngüsünün neresine koyuyor? Gelin bir katman daha derine inelim.
Burada şair müthiş bir referans veriyor. Mevlana'nın o meşhur Şeb-i Arus kavramı, yani düğün gecesi. Bu bakış açısında ölüm bir son, bir bitiş değil. Aksine sevgiliye, yani o mutlak varlığa kavuştuğun an, kutsal bir birleşme. Bu da bize neyi gösteriyor? Aşkın sadece hayatı değil, ölümü bile nasıl dönüştürebildiğini.
Bakın bu döngüyü şiir ne kadar güzel anlatıyor. Anne de ölür, doğaya doğarız. Düşününce ne kadar doğru. Anne karnındaki o kapalı dünyamızda bir nevi ölüyoruz ve bu dünyaya, doğaya doğuyoruz. Sonra doğada ölürüz, doğa çözer bizi. Bu kez bu dünyada ölüyoruz ve doğa bizi tekrar kendi elementlerine ayırıyor. Sürekli bir dönüşüm, kesintisiz bir döngü.
Peki tamam, bu döngü böyle devam edip gidiyor. İşte tam bu noktada şair o can alıcı soruyu soruyor. Bu demo hayattan geriye ne kalıyor? Bir demo sürümü gibi yaşadığımız bu hayattan bedenimiz toprağa karışacak, malımız mülkümüz dağılıp gidecek. Peki ne kalacak geriye? Kalıcı olan ne? Ve cevap o kadar net, o kadar kısa ki aşk. Şiire göre her şey bittiğinde, toprağa girdiğimizde bile yok olmayan, hatta asıl o zaman başlayan tek bir şey var, o da aşk. Bizim fiziksel varlığımızı aşan, öteye geçen yegane güç. İşte madem aşk bu kadar kalıcı ve temel bir şey, o zaman şiirin üçüncü temasına geliyoruz ki bu da çok doğal bir sonuç. Aşk sadece hissettiğimiz bir duygu değil, bizim kimliğimizin ta kendisi. Şair burada libas kelimesini kullanıyor. Yani giysi, elbise, çok güzel bir metafor bu. Hayat boyunca üstümüze giydiğimiz, bazen de arkasına saklandığımız bir giysi gibi düşünün. İşte o giysi diyor şair, bizim aşk kimliğimiz, aşk bizim özümüz, üzerimize giydiğimiz gerçek benliğimiz. Hatta daha da ileri gidiyor ve diyor ki, aşk biyografimde etiketimdir. Yani hayat hikayemizi yazsak, bizi tanımlayacak en temel etiket, en başa yazılacak sıfat budur. Bizi özetleyen şey aşktır. Şimdi gelelim işin biraz daha karmaşıklaştığı, hatta ilk bakışta çelişkili gibi görünen bir noktaya. Şiirin ortaya attığı nefret paradoksuna, yani aşk ve nefret arasındaki o tuhaf ilişkiye. Şiirde öyle bir dize var ki insanı gerçekten durup düşündürüyor, büyük aşklar hep nefretle başlar. Ne kadar iddialı bir söz değil mi? Ama nasıl olur? Bu paradoksun arkasında nasıl bir mantık olabilir? Şiirin getirdiği açıklama gerçekten çok çarpıcı. Diyor ki, şeytan aşık olan insanı, yani aşık beşeri kıskanır. Neden? Çünkü aşkta ilahi bir güç vardır. İnsan bu güçle donatıldığı için bazen şaşırır, hata yapar. İşte şeytan insanın bu potansiyelini kıskandığı için nefrete bağlanır. Yani aslında nefret kendi başına bir güç değil, aşkın varlığına duyulan bir tepki, bir kıskançlık ürünüdür. Peki tüm bu felsefi derinlikten sonra şiir bizi bugüne, günümüz dünyasına getiriyor ve soruyor. Gerçekten geriye ne kalıyor? Şu imgenin gücüne bakın, pazara çıkmış aşkın ipliği. İplik normalde saflığı, temizliği temsil eden bir su kabıdır. Ama burada pazara çıkarılmış. Yani ne olmuş? Aşk alınıp satılan bir meta haline gelmiş. Kutsallığını, o derin anlamını kaybetmiş.
Ve işte bu çözümlemeyi hepimizi düşünmeye iten o son soruyla noktalıyoruz. Eğer aşk, şiirin en başından beri anlattığı gibi varoluşumuzun ta kendisi ise, varoluşumuzun başlangıcımız ve sonumuzsa, öteye götürebildiğimiz tek şeyse, peki biz onu pazara çıkardığımız, bir meta gibi alıp sattığımız bu modern çağda ona gerçekten ne kadar değer veriyoruz? Belki de bu soru üzerine kafa yormak her şey için yeni ve gerçek bir başlangıç olur.